Bu da kim ya gecenin bu saatinde? Allah Allah, ne oluyor ya? Alo, kimsiniz?
Ben Batman Örümcek. Yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu Batman ya gecenin bu saatinde?
Dostum Venom McQueen'i kaçırmak için geliyormuş. Ona karşı bir plan yapmamız lazım.
Allah Allah ya. Venom nereden geliyormuş yine ya? Neyse ya, ben bir su içip de yatayım, yarın düşünürüm. Şu an saat çok geç. Bu gece de uyuyamam artık ha. Kafama takıldı şimdi. Demek ki Venom McQueen'i kurt kaçırmak için geliyormuş ha. Venom'a gününü göstereceğiz çocuklar. Neyse ben bir yatağıma gideyim de uyu- uzanayım biraz ya. Uyuyabilirsem uyurum. Venom zaten yarın geliyor. Yarın düşünürüz o planı. Neyse şurada ben iki dakika uzanayım ya.
Ah, çok da uykum geldi ya. Ben şurada iki dakika kestireyim.
Örümcek adam senin için geliyorum. Ve de o lanet araba McQueen için. <laughs> McQueen'i kaçırıp parçalarına ayıracağım. <laughs> Benden kurtulamayacaksınız. İsterseniz McQueen gelsin, isterseniz Recep abi gelsin. Hepinizi yeneceğim. Şu havalimanına da iniş yapayım. Onu Iron Man bile kurtaramayacak. <laughs> Özel motorum da orada bekliyor. Sizi yok edeceğim. Süper kahramanlar. Özel motorumu da alayım şuradan. Aa, seni aptal kapı. Sizin için geliyorum süper kahramanlar. Hepinizi mahvedeceğim.
Bu motorumu da çok seviyorum. Onu buraya özel getirttim. Siz Venom'un gücünü göreceksiniz.
Oo, sabah olmuş ya. Ne güzel de uyumuşum ha, gece uyuyamam diye düşünüyordum ama. Vallahi çok güzel uyumuşum ya. Acaba Batman nerede ya? Venom gelmiş midir belki de. Hemen bir plan yapmamız lazım. Yoksa Venom bizi halt edecek. Şuradan bir Batman arayayım. Alo Batman. Neredesin dostum?
Hazırlanıyorum dostum. Sen neredesin?
Ben de hazırlanıyorum dostum. Hazır ol, birazdan seni alacağım.
Tamam.
Evet. Şimdi bir McQueen'in yanına gidelim de bakalım. Nasıl bir plan yapabiliriz? Buldum buldum. Onun özel tekerleklerini takacağım çocuklar. Canavar tekerleklerini takacağım. Bu ne ya? Gene garajı kapalı unutmuşum. Şunu bir açayım. Selam McQueen. Venom senin için geliyormuş dostum. Sana, senin için güzel bir plan yapmamız lazım. Şuraya gel de sana böyle canavar tekerleklerini takalım dostum. Canavar tekerleklerinle kendini daha iyi savunabilirsin. Evet. Dur dostum, senin bir şöyle altına gideyim de tekerlerini değiştireyim. İşte bu kadar. Bir yarım saatte hazır oluruz çocuklar. Evet. Neredeyse oldu. İşte bu kadar. Dostum sen böyle çok güzel gözüküyorsun ya. Sana kimse böyle bir cesaret edemeyecekmiş gibi binmeye. Bu canavar tekerlekler çok iyi. Örümcek. Evet dostum, öyle çok iyi. Hemen gidip Batman'i almamız lazım. Dur şu Batman'i ben bir arayayım ya, bakalım neredeymiş. Alo Batman, neredesin dostum?
Evinin önünde bekliyorum. Örümcek.
Pekala dostum, evin önünde bekle. Almaya geliyoruz. Evet, geliyoruz dostum, kapatabilirsin.
Şurada bir durabilir misin McQueen ya? İçim kötü oldu. Neyse ya, devam et devam et, geçti. Dostum bu tekerlekler galiba bu yollar için iyi değil. Evet Batman, işte buradasın dostum. Gel Batman. Ben bir plan düşündüm, yolda anlatırım sana dostum. Gel dostum, arabaya binelim. Çok güzel olmamış mı sence de bu McQueen'in canavar tekerlekleri?
Evet dostum, bu canavar tekerlekler canavar gibi gözüküyor.
Evet dostum, bu tekerlekler sayesinde Venom buna yaklaşamayacak bile dostum.
Örümcek. McQueen'i burada solda bir yerde bırakalım. Biz de Venom'un gelip McQueen'i kaçırmasını bekleyelim. Kaçırdıktan sonra yakalayalım onu.
Çok güzel fikir dostum, şurada duruyorum o zaman. Ama Venom bizi bulabilecek mi?
Merak etme McQueen, o bizi bulur. O şu an bizi bir yerlerden izliyordur dostum.
Pekala dostum, o zaman şurada bırakayım da bir yere saklanalım biz. Gel dostum, takip et beni. Şuranın altına saklanabiliriz, oradayken bizi göremez. Evet dostum, gel buraya. Burada bizi göremez dostum. Burada bekleyelim, birazdan gelir o.
Evet dostum, birazdan gelir o. Burada bekleyelim.
İşte salaklar buradan geçti. Aşağı doğru inip soldan bir yere girdiler. Onlar bilmiyor ki benim onu gözetlediklerimi. Şimdi McQueen'i kaçırıp parçalarına ayıracağım. Oradaki aşağı eve girdiler. Onlar bakmıyorken aniden kaçıracağım McQueen'i. Aptal süper kahramanlar. Koş Venom koş. Onlar gitmeden yakalamam lazım. Çok güzel bir fırsat buldum.
Dostum beni ezecektin ya. Biraz sakin sür şu arabayı. Burada mı ya? Buraya bir yere girdiler. Aa işte McQueen. Selam McQueen, ben geldim.
Çocuklar, çocuklar beni kaçırıyor.
Seni kimse duyamaz McQueen. Şimdi seni parçalarına ayırmaya götüreceğim.
Örümcek ve Batman seni bulup mahvedecek dostum.
Onlar bana hiçbir şey yapamaz.
Dostum, McQueen'i kaçırmış bile dostum biz havallanırken. Takip et beni. Önünü kesip yakalamalıyız onu. Koş Batman koş.
Şimdi seni en ıssız yerlere götüreceğim dostum. Şuradan da sola dönelim. Onlar da kim ya? Eyvah, McQueen'le Batman beni nereden buldular? Kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Bana doğru koşuyorlar. Bir yere saklanmam lazım. Buradan kaçayım. Eyvah! Kapalı yolmuş. Beni bırakın, beni bırakın. Alın McQueen'i, beni bırakın. Kaçmam lazım, geliyorlar. Beni bırak örümcek adam. Ben kaçıyorum. Alın McQueen'i.
İşte bu kadar çocuklar. Çok güzel bir işti. Teşekkür ediyorum Batman.